İyi akşamlar arkadaşlar. Hepiniz Türkçenin Şifası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlarım yapısına göre kelimeleri işleyeceğiz. Burada özellikle dikkatinizi şu noktaya çekmek istiyorum. Basit, türemiş, birleşik kelimelerin ne olduğunu öğreneceksiniz. Ayrı yazılması gereken birleşik kelimeler, işte bitişik yazılması gereken birleşik kelimeler. Bunları ezberlemeniz gerekmeyecek. Püf noktalarıyla bu videoda hepsini öğreneceksiniz arkadaşlarım. Çünkü hepsinin bir tane püf noktası var. İşinizi kolaylaştırır bunlar. O zaman başlayalım canlar. Yapısına göre kelimeler diyeceğiz. Dikkat arkadaşlarım. Size bir ifade yapı ifadesi olarak karşınıza çıkıyorsa siz orada ne arayacaksınız? Basit, türemiş ve birleşik ifadesini arayacaksınız. Biz şimdi bu yapısına göre kelimeleri ikiye ayıracağız. Hop, birincisi yapısına göre isimler, ikincisi altını çizelim, yapısına göre fiiller arkadaşlar. Yapısına göre fiiller, basit fiiller, türemiş fiiller, birleşik fiiller, yapısına göre isimler, basit isimler, türemiş isimler ve birleşik isimler şeklinde. Arkadaşlarım, yapısına göre isimlerde önce göreceğimiz basit isimler diyeceğiz. Basit isim nedir arkadaşlar? 1. Hop, yapım eki almaz. 2. Çekim eki alabilir. 3. Hiç ek almayabilir. Hepsini örneklendirmişiz. Çekim eki alanlara bakmışız arkadaşlarım. Evler, evim, evin. Hiç ek almayan kök halinde bulunan kelimelere bakmışız. Ev, kalem, kapı şeklinde. Arkadaşlar bunlar basitmiş. Demek ki sen basit deyince neyi öğrenecekmişsin? Yapım eki almayan kelime olduğunu öğrenmişsin. Ve sorularda karşılaşırsan yapım eki almayan ifadeleri arayacakmışsın. Türemiş isimler nedir? Türemiş 1. Hemen kalemimi değiştirdim. Yapım eki alır. 2. Yapım ekinin yanında çekim eki de alabilir. Öncelikle şöyle bir tekrar edelim. Fazla tekrar göz çıkartmaz. Artık siz de onca videoda bu ifadenin ne olduğunu öğrendiniz. Çünkü beni yavaş yavaş tanımaya başladınız. Arkadaşlarım, yapım eki neydi? Bir kelimenin anlamını, yapısını ve türünü değiştiren eklerdi. İşte bu kelimeler ne yapıyor? Yapıyı değiştiriyor. Ne yapıyor? Türemiş yapıyor arkadaşlar. Sana türemiş ifadesini soruyorsa sen ne arayacaksın? Yapım eki arayan ifadeyi arayacaksın. Örnek vermişim, gözlüklerim. Bakalım, göz isim kök, Gözlük isimden isim yapan yapım eki ne demiştik arkadaşlar? Görüntüyü değiştirir. Hadi o zaman hop sizin için değişen bir görüntü. Gözlük arkadaşlarım. Sonra bir çoğul eki almış. Ne oldu arkadaşlarım? Ekranda gördüğünüz o gözlük resminin sayısının arttığını görüyorsunuz arkadaşlar. Gözlükler çoğul eki anlamını değiştirmediği için ona da çekim eki demişiz. Gözlüklerim, benim gözlüklerim sahiplik bildiriyor. Sahiplik bildiren ekler iyelik ekidir. İyelik eki de kelimenin anlamını değiştirmediği için çekim eki görevindedir. Şimdi canlar bu sayfada neyi öğrendiniz? Yapısına göre fiiller deyince bir basit, türemiş, birleşik. Yapısına göre isimler denildiğinde yine basit, birleşik, türemiş ifadesini öğrendiniz. Bunları aramanız gerektiğini, basit isimlerin yapım eki almadığını, türemiş isimlerin de yapım eki aldığını öğrendiniz. Şimdi devam ediyoruz canlar. Bakın arkadaşlarım bir ÖSYM etiketiyle karşınızdayız yine. Kelime önce yapım eki, dikkat, önce yapım eki, sonra da arkadaşlar çekim eki alır demişiz. Bakalım bir arkadaşlar sağlama yapalım. Çiçekçiler diyorsunuz doğru ama çiçeklerçi demiyorsunuz arkadaşlarım. O zaman ne öğrendik burada? Bir kelime gerçekten önce yapım eki sonra çekim eki olmuş. Hocam ben bunu adım soyadım gibi zaten biliyorum. ÖSYM'nin bu kadar kolay sormayacağını ikimiz de biliyoruz. O zaman eğri oturduk, doğru konuştuk. O zaman niye eğri oturduk, doğru konuşalım canım? Her ikisinde de her işimiz doğru olsun arkadaşlarım. Aşağıdaki kelimelerden hangisi bu kurala uymamaktadır? Al işte sana ÖSYM bu kurala uymayan bir ifadeyi soruyor. Ve Seher Hocan sana yetişiyor. Can diyor ki püf nokta sıfat yapan ki'yi bul. Ezberleme ya, ezberleme. İşaret sıfatını bul. Bir kelimenin işaret sıfatını bulacaksın. Bu kadar. Onu da kim yapıyormuş? İşte bu ki yapıyormuş. Sıfat yapan kim? Neydi sıfat? Bir ismin arkadaşlarım özelliğini belirten sözcük türüydü. İşte bak elimdeki defter derken arkadaşlar ne yapmış? Defteri işaret etmiş. Elimdeki kalem işaret ediyorum. Zihnimdeki sorular işaret ediyorum. Karşıdaki bina işaret ediyorum. Çantamdaki cüzdan işaret ediyorum. Telefonumdaki resimler işaret ediyorum arkadaşlar. Ve ben bu işaret ettiğim elimdeki ifadenin bir kök ve ek ayrımına bakalım.
El demişiz arkadaşlar. Hop, isim kök. Elim benim elim, iyelik eki. Benim elimde bulunma hal eki. İyelik eki ve bulunma hal eki kelimenin anlamını değiştirmediği için onun çekim eki olduğunu biliyorum. Elimdeki arkadaşlar sıfat yapan ki de yapım eki demişim. Hocam siz bize dediniz ki görüntüyü değiştirir. El yine el, hani değişmedi görüntü. Arkadaşlar unutmayın, yapım eki sadece görüntüyü değiştirmez. Yapım eki aynı zamanda kelimenin anlamını, aynı zamanda yapısını, aynı zamanda türünü değiştirir. Bak, isim olan bir ifadeyi burada sıfat yapmış. Bu nedenle tür değiştirdiği için yapım ekidir. Farkındaysanız ben oraya kocaman bir ok çizivermişim. Oku takip ediyorum. Bir yere ulaştım. Ki, zamir yapan ki, sıfat yapan ki. Arkadaşlar ki bağlaç olan ki ve ek olan ki olmak üzere ikiye ayrılır ama beni burada ilgilendiren ek olan ki'dir. Ben onu ikiye ayırdım. Zamir ve sıfat yapan ki olmak üzere. Zamir ismin yerini tutan sözcük arkadaşlar. İsmin yerini tutacak. Ki ne yapacak? Ki de ismin yerini tutacak. Bak, benim arabam. Farkında mısınız? Arabanın üzerine bir çarpı atmışım. Niye? Ki diyor ki arkadaşım bir çekil, görevimi yapmama bir izin ver. Ben ismin yerini tutarım. Gerçekten de ismin yerini tutmuş. Benim ki, senin ki, onun ki, bizim ki, sizin ki, onların ki, hepsi zamir yapan ki'dir. Ve farkındaysanız bak ne demişim? İsim yok. Devam edelim. Sıfat yapan ki az önce konuşmuştuk. İsmi işaret yoluyla belirtir. Elimdeki defter, zihnimdeki sorular, yoldaki adam. Bakın bu ki isimle birlikte kullanılıyor. Demek ki bunda isim var arkadaşlar. Unutmayın, zamir yapan ki her zaman çekim ekidir. Sıfat yapan ki de her zaman yapım ekidir. Ve bu her ikisi de ek oldukları için tek bir ortak noktası var. O da arkadaşlar ne oluyormuş? Bitişik yazılıyormuş. Bu sayfada neyi öğrendiniz? Zamir yapan ki'nin ismin yerini tuttuğunu, sıfat yapan ki'yi ismi işaret ettiğini, bunların her ikisinin birleşik yazıldığını öğrendiniz. Ve arkadaşlarım işte bir kelime önce yapım eki sonra çekim eki alır. Hangisi bu kurala uymamaktadır gibi bir soru kalıbıyla, bak altını çiziyoruz hop, soru kalıbıyla karşılaşırsanız sıfat yapan ki'yi bulmanız gerektiğini öğrendiniz. Şimdi gelelim yıldıza. Annemsiz yaşayamam. Arkadaşlar bir yerde bu sız siz görürseniz bilin ki o da bir size tüyo olsun. Hadi yine iyisiniz.
O da arkadaşlar bu soru kalıbının çözümünde işinize yarar. Bakalım anne isim kök arkadaşlar. Annem benim annem iyelik eki. Annem siz isimden isim yapım eki arkadaşlar. Ne oldu? Çekim ekinden sonra yapım eki geldi ve yukarıdaki kurala uymayan sorumuzun cevabı olarak arkadaşlar sizi kurtaracak. Evet, devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik artık basit türemişten sonra birleşik isimler. Şimdi arkadaşlar birleşik isimlerde ÖSYM bir soru kalıbıyla karşınıza çıkıyor. Diyor ki hangisinin oluşum yönü farklıdır? Siz burada oluşum yönüne bakacaksınız. Nasıl oluşuyormuş bu birleşik kelimeler bakalım. Ses düşmesi yoluyla oluşan birleşik kelimeler arkadaşlar. Ses düşmesi yoluyla oluşan birleşik kelimeler. Biri biri. Ne oldu? Birbiri. Hop, aradaki ünlü gitti. Kayın ana. Ne oldu? Kaynana. Aradaki ünlü gitti. Ne artı asıl. Ne oldu? Nasıl? Aradaki ünlü gitti. İşte arkadaşlar biz buna ses düşmesi yoluyla oluşan birleşik kelimeler diyoruz. Şimdi hocam ÖSYM bizi bir sınava sokacak. Temmuz'da biz sınava girdik. Ben ezberleyecek miyim? Yahu ezberlemene gerek yok. Mantığını oturttur. Ben sana ne dedim videonun başında? Püf noktasıyla seni kurtaracağım bu dertten dedim. Al sana püf noktası. Eğer ki arkadaşlar bir birleşik kelime var. İkisi birleşirken herhangi biri ya da ikisi fark etmez. Bu birincisi olur, ikincisi olur, her ikisi de olabilir. Gerçek anlamını yitiriyorsa bitişik yazılır. Gerçek anlamını yitirmiyorsa ayrı yazılır. Bu kadar. İki kelimenin gerçek anlamını yitirip yitirmediğine bakacakmışsın. Yitiriyorsa sen onu bitişik yazacakmışsın. Yitirmiyorsa ayrı yazacakmışsın. O zaman inceleyelim. Kelimelerin birleşme sırasında anlam değişmesine uğrayarak oluşan birleşik isimler. Aslan ağzı. Yahu bir aslanın ağzından mı bahsediyor? Artık o bir farklı bir kavramı karşılayan isim olmuş. Dana burnu. Artık o farklı bir kavramı karşılamış bir hayvan ismi olmuş. İt dirseği. İt dirseği arpacık halk arasında bilinir. Gözde çıkan bir rahatsızlıktır arkadaşlar. İtin dirseği mi çıkıyor karşınızda? Hayır tabii ki de. Ne oluyor? İki tane kelime birleşirken gerçek anlamını yitiriyor ve sen burada neyi öğreniyorsun? Bunların birleşik yazıldığını öğreniyorsun. Peki birleşme esnasında gelelim bu iki kelime de gerçek anlamını yitirmedi. Bak, kelimelerin anlam değişikliğine uğramaması yoluyla oluşan birleşik isimler. Yani gerçek anlamını yitirmiyor.
Dil balığı. Belki dil yitirdi gerçek anlamını ama balık hala koruyor. Köpek balığı. Belki köpek gerçek anlamını yitirdi ama balık hala gerçek anlamını koruyor. Ateş böceği. Belki ateş gerçek anlamını yitirdi ama böcek hala anlamını koruyor. Gerçi arkadaşlar ateş böceği etrafına ışık saçtığı için bence oradaki ateş ışık anlamında da anlamını koruyor diyebiliriz. Ve arkadaşlar her ikisi, hatta her üçü diyelim. Üç ifadenin de ne olduğunu gördüm ben. Ayrı yazıldığını gördüm. Neyi bilecekmişim arkadaşlar? İki kelime birleşirken gerçek anlamını yitiriyorsa bitişik yazılıyor, yitirmiyorsa ayrı yazılıyor. Bir diğer oluşum. Tür değişimi yoluyla oluşan birleşik isimler. Yahu biz tür, tür, isim, fiil. Bu kadar tür dediğimiz şey. Bunun üzerinden yürüdük sözcükte, yapıda. Arkadaşlar ateş kes. Ateş isim, kesmek fiil ama birleşirken artık bir ismi oluşturmuş. Çek yat, çekmek fiil, yatmak fiil artık birleşerek bir isim meydana getirmiş. Dedi, demek, kodu, komak fiil, iki fiil birleşerek bir ismi meydana getirmiş. Bu sayfada da arkadaşlar birleşik isimlerin oluşum yoluna baktık. Devam edeceğiz ama önemlisi neydi? İki kelime birleşirken gerçek anlamını yitiriyorsa birleşik yazıyorum, yitirmiyorsa ayrı yazıyorum. Devam edelim. Sıfat fiil eki ile kurulan birleşik kelimeler. Bak sıfat fiil ekleri neydi? Fiilimsilerde yine göreceğiz. An, ası, mez, ardik, ecek, miş ekleriyle yapılan birleşik kelimelerden bahsediyoruz. Can kurtaran arkadaşlar bakın burada. Çöp çatan burada. Hacı yatmaz bakın burada arkadaşlar. Ve bunlar nasıl yazılıyormuş? Birleşik yazılıyormuş. Bir de sıfat tamlaması yoluyla oluşturulan birleşik kelimeler var. Kırıkkale. Bu arada ben Kırıkkale'liyim. Kale isim, nasıl kale? Kırık. Sıfat arkadaşlar. Kalesi, bunu söyleyince şunu da soranlar var. Hatta eşim de bunu sormuştu. Kalenin, gerçekten kaleniz kırık mı? Yok canım, sağlam duruyor. Sapasağlam bir kalemiz var. Eski şehir. Şehir isim, nasıl şehir? Eski. Kara deniz, deniz isim, nasıl deniz? Kara deniz. Sıfat tamlaması yoluyla oluşmuş birleşik kelimeler. Bakın nasıl yazmışım? Bitişik yazmışım. İsim tamlaması yoluyla oluşturulan birleşik kelimeler var. İsim tamlaması da arkadaşlar tamlayan ve tamlanan unsuruyla olacak. Bakalım buzdolabı arkadaşlar. Biri ek almamış, biri ek almış. Buzdolabı. Çörek otu biri ek almamış, biri ek almış. Arkadaşlar bitişik yazılan ifade belirtisiz isim tamlaması yoluyla oluşmuş. Şimdi ben size püf noktalardan bahsediyorum. Bakalım neymiş bu püf noktalarımız? Dikkat! 1.
Tahtada gördüğünüz üzere, daha doğrusu notlarımın üzerinde gördüğünüz üzere alt, üst ve üzeri ifadeleri var. Bunlar soyut anlamda ise her zaman bitişik yazılır. Somut anlamda ise her zaman ayrı yazılır. Ayak altı, ayak üstü, suç üstü, bilinçaltı. Onurumu ayak altı yaptı cümlesinde arkadaşlar. Yahu bu ayak altı ifadesini görebiliyor muyuz? Ne yaptık? İnsanların onurunu, gururunu alıyoruz, ayaklarımızın altında çiğniyoruz. Soyut anlam. Deri altı, böbrek üstü bezi, tepe üstü, alt geçit. Görüyorum yahu ben alt geçidi, üst geçit ifadeleri. Bunlar somuttur ve somutlar ayrı yazılıyormuş. Geldik. Yıllardır bildiğimiz bir şey zaten. Baş, ev, hane, name, zade, zede ifadesi ile kurulan birleşik kelimeler her zaman bitişik yazılıyor. Baş hekim, binbaşı, elebaşı, baş öğretmen. Şimdi benim güzel öğrencilerim şunları da soruyor arkadaşlar. Hocam baş burada, başta, burada, sonda ayrı yazılması gerekmiyor. Yahu arkadaşlar bu baş ifadesi ister kelimenin başında olsun ister sonunda olsun. Ben bunu nasıl yazacağım? Tabii ki de bitişik yazacağım. Sadece bir püf noktası var arkadaşlar. İkilemelerde baş başa arkadaşlar ayrı yazılır. O da ikileme olduğu için. Doğum evi, huzur evi, konuk evi, ordu evi, kahvehane, beyanname, amcazade, depremzede ifadeleri her zaman için nasıl yazılıyormuş? Bitişik yazılıyormuş. Nesne, eşya, alet adları ile kurulan birleşik kelimeler ayrı yazılıyor arkadaşlar. Lüle taşı, Arap sabunu, tuz ruhu gibi. Evet, bu videoda da arkadaşlarım, daha doğrusu bu sayfamızda da püf noktaları öğrendik. Yolumuza yine püf noktalarla devam ediyoruz. Dikkat! Yol ve ulaşım ile kurulan birleşik kelimeler. Arnavut kaldırımı, kara yolu, hava yolu, deniz yolu, su yolu ayrı yazılır arkadaşlar. Dikkat! Dış, iç, sıra ile kurulan birleşik kelimeler ayrı yazılıyormuş. Buna dikkat edelim. Çağ dışı, yurt içi, yanı sıra, ardı sıra. ÖSYM bunu 2017 yılında sordu arkadaşlar. Bilgin olsun, yanı sıra ayrı yazılır arkadaşlarım. Evet, birleşik isimleri burada bitirdik. Artık geldik yapısına göre fiillere. O da aynı. Basit fiil, türemiş fiil ve birleşik fiil olmak üzere ayırmıştık. Basit fiiller de aynı arkadaşlar. Yapım eki Almazlar. Çekim eki alırlar. Ben tekrar amaçlı buraya yazdım. Fiillere gelen çekim ekleri belli. Değişmiyor, sabit. Kip eki alır bu vatandaş. Kişi eki alır bu vatandaş ve ek fiil eki alır. Canlar, bunu unuttuysanız hatırlayın. Fazla tekrar göz çıkarmaz. Bir fiil kip, kişi ve ek fiil eki alabilirmiş. Onun dışında başka bir çekim eki almıyormuş. Gel, basit fiil. Seviyorsun, basit fiil. Demiştir, basit fiil. Peki türemiş fiil nedir? Adı üstünde canlarım, yapım eki alan fiillerdir. Yapım eki de hangi yapım ekini alacak? Arkadaşlar bu fiil değil mi? Adı üstünde yahu bir şeyin fiil olması lazım. Ne olur? İsimden fiil yapım ekini alır. Ne alır? Fiilden fiil yapım ekini alır. Mesela başla, sula. İsimden fiil yapım ekini almış. Baş isim kök. Başlamak isimden fiil olmuş. Su isim kök. Sulamak isimden fiil olmuş. Fiilden fiil bakalım. Okumak, okutmak, yazmak, yazdırmak. Hocam bu türemiş fiiller çekim eki alabilirler mi? Yahu niye almasın? Yapım eki almış. Çekim eki de alabilir. Örnek. Başladım. Bak çekim eki almış. Okutturmuş. Çekim eki almış. Ancak dikkatinizi çekmek istiyorum. Yapım ekinden sonra çekim eki almış. O istisna kural sadece isimlerde geçerli idi. Sevgili arkadaşlarım, birleşik fiiller kaldı. Bunu da diğer videomda sizlere anlatmak istiyorum. Burada başınızı çok şişirmek istemiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomun altında beğen tuşu var. Lütfen ona basın. Beğendiyseniz arkadaşlar nacizane kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.